Bilimle kafayı bozmuş biriyseniz bunu duymanız lazım. Bugün füzyon patlamalarından bahsedeceğiz. Her şey birincil fisyon aşamasındaki bir patlama ile başlıyor ve sıcaklığı yüz milyon Kelvin'in üzerine çıkarıyor. Bu güneşin çekirdeğinden bile daha sıcak. Bu yoğun ısı yumuşak X ışınları olarak enerji açığa çıkarıyor. Şunu hayal edin. X ışınları genellikle strafor köpükle dolu bir radyasyon kanalını dolduruyor. Tıpkı bir balonu buharla doldurmak gibi. Şimdi bu düzenek radyasyon muhafazası adı verilen bir yapının içine yerleştirilmiş. Bunu, tüm o çılgın enerjiyi içinde tutan süper güçlü bir kap olarak düşünün. Birincil ve ikincil aşamalar arasındaki mesafe çok önemli. Fisyon patlamasından gelen kalıntıların ikincil aşamaya zarar vermesini engelliyor ve füzyon patlamasının sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor. Boom! İşte füzyon büyüsü böyle işliyor. Akıl almaz, değil mi? Meraklı kalın, bilim severler.